Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Şöyle biraz Beşiktaş'ı konuşalım istedim. Ee, hazırlık maçlarındaki göstermiş oldukları performansla e, Şenol Hoca garip şeyler deniyor. Ve e, bunlarla alakalı biraz kafa patlattım. Sizlerle de görüşlerimi paylaşmak istedim. Çünkü e, Valerien Ismael'in gidişinin ardından Beşiktaş'ın e, başka şeyler deneyeceğini, denemek zorunda olduğunu, çünkü puan, puan sıralamasındaki yeri belli. E, oyun anlamındaki diğer rakiplerinden e, bir tık daha geride olması açısından en azından e, bir şeyler bir şeylerin değişmesi gerektiğini söylemiştik. E, bu bakımdan da Şenol Hoca bir şeyleri deniyor ve çok kafamı karıştırdı. Yani öncelikle şuradan bir söz etmem lazım. Ee, teşekkür ederim ilginiz için. Ee, kanalımız yavaş yavaş da büyüyor sizlerle beraber. Desteklerinize ihtiyacım var. O yüzden videoya geçmeden şöyle bir abone ol tuşuna basarsan, bir de like atarsan beni çok mutlu edersin diyorum. Ve şimdi Beşiktaş'ı konuşalım biraz. Beşiktaş e, üç beş ikiyi denedi, dört iki üç biri denedi, dört üç üçü denedi, dört üç üç e, Şenol Hoca'nın sevdiği bir oyun, oyun sistemi ama tutmadı. Yani dört iki üç birde Necip'i orta alana geçirdiğini gördük. Top Beşiktaş'tayken üçlü stopere çekildiğini ve üçlü stoper şeklinde oynadığını, bu sayede de beklerin daha çok çıktığını gördük. E, Gedson'u ortaya orta alanda değil de e, öne attığını gördük. E, forvet arkası olarak kullanıyor ve burası en verimli olduğu yer diye düşünüyorum. Çünkü bu şekilde de bekler aynı şekilde daha fazla ileri çıkıyor. Yani ben her zaman şunu savunmuşumdur. Şu tahtanın haline bakar mısınız ya? <laughs> Yani Beşiktaş'la alakalı gerçekten bu akşam fazlasıyla kafa yordum. Ve aslında şunu bir önce herkesin bir anlaması lazım. Gedson şurada oynamaz arkadaşlar. Yani Gedson'un yeri burası değil. Gedson'u forvet arkasında oynatacaksınız. Yani siz bu adamı almak için iki ay Galatasaray'la kavga ettiniz ve bu adamı verim almadığı yerde kullanmakla ısrar eden bir teknik direktör vardı. Şenol Hoca'nın onu burada kullanacağını kesinlikle düşünmüyorum. Çünkü Gedson'un asıl etkili olduğu, skor katkısı verdiği, hem attığı hem attırdığı ve oyun anlamında da gerçekten sizi başka bir seviyeye taşıdığı yer aslında burası arkadaşlar. Ben bütün kadroyu yazdım. Çünkü e, hepsi birbiriyle bağlantılı. Şenol Hoca'nın oyunu da zaten bu şekilde. Yani dört üç üç Galatasaray maçında tutmadı ama e, diğer maçlarda tutmayacak anlamına gelmiyor. Nasıl bir şartla? Mutlaka Josef gibi bir oyuncunun, yani Necip olabilir mesela. Necip olmasa bile Josef gibi bir oyuncunun yanına Josef tarzı bir oyuncunun gelmesi lazım. Çünkü e, Dele Alli oraya olmaz. Salih yumuşak kalıyor. Yani Salih'i e, dört üç üçün sağında kullanmak. Tabii size göre sağ mı oluyor?
Evet, neyse. <laughs> Yani Salih dört üç üçün orta alandaki üçün sağına geçtiğinde e, yani o zamanki Şenol Güneş'in e, eski Şenol Güneş dönemindeki Ljajic görevini görmesi lazım. Ama aynı tipte oyuncular değiller. E, Salih biraz daha ayağa top yapan, biraz daha topu ön alanda tutan, orada pas yapılmasını, yani üçüncü bölgenin başlarında ve ceza yayına kadarki olan o mesafede topu sürekli öteberi taşıyan bir oyuncu. O yüzden e, Josef tarzı bir oyuncunun artık Beşiktaş'a transfer anlamında gerekli olduğunu düşünüyorum. Gedson'u da aynı şekilde bu kısımda değerlendirdi ve fazlasıyla da verim aldığını düşünüyorum ben, en azından istatistikler, istatistik anlamında. Ee, aynı şekilde Dele Alli pozisyonunda denedi, on numara pozisyonunda. Şu anki fiziksel durumuna bakılarak e, on numara tabii ki de Dele Alli oynayabilir mi? Kesinlikle oynar. Çünkü bazı oyuncular vardır mesela. E, Avrupa'da oynadığı takımda o mevkide oynamamış olsa bile Türk futboluna, Türkiye'ye geldiği zaman o futbol ona o kadar yatkındır ki fark yaratır. Dele Alli'nin bu tarz bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ben. Yani e, şu kısımlara çektiğiniz zaman Dele Alli'yi gizli dokuz numara olarak Cenk'e, Weghorst'a, e, özellikle Redmond varsa eğer, çünkü hızlı bir oyuncu biliyorsunuz. Aynı şekilde Muleka gibi e, ceza sahasına giren, o tarafa doğru koşu yapabilen, N'Koudou gibi çizgiye inebilen, sağına çekip şut atabilen bir oyuncunuz varsa eğer Dele Alli'yi burada kullanmak çok mantıklıdır diye düşünüyorum ama şu tarafı biraz sert tutmanız gerekiyor. Yani ne olabilir? Necip Josef olabilir. Ee, aralarında belki Salih olabilir. Ama iki tane sert ön liberonuzu mutlaka şuraya koymanız gerekir. Çünkü Dele Alli'nin şu anki fiziksel durumu da belli zaten. Yani e, o bildiğimiz Dele Alli değil şu an. Zaman zaman da dokuz numaraya evrildi. Gizli forvet gibi oynadı ve bu şekilde tekrar söylüyorum, Dele Alli'den verim alınabileceğini düşünüyorum ben BEŞİKTAŞ açısından. Şimdi gelelim dört üç üçe. dört üç üç neden tutmadı? Çünkü e, Galatasaray'a çok boş alan verdiniz. Yani Gedson, Salih, Josef orta alanı çok yumuşak kaldı. Gedson'un yerinin orası olmadığını bu şekilde ispatlayabilirim size. Ve Galatasaray'a gerçekten çok boş alan verdi. Biliyorsunuz ki e, Galatasaray'ı konuştuğumuz videolarda da söylemiştim. Galatasaray'ın topu kenarlardan değil de daha çok orta alandan rakip yarı alana geçtiğiniz zaman çok daha etkili kullanabildiğini, yani orta alana geçtikten sonra aslında kanatlara yayılan toplar veya e, şu tarz dikine atılan patla, paslarla e, Galatasaray'ın daha etkili olduğunu söylemiştik. E, tabii ki de Yunus gibi Kerem gibi oyuncular var ama e, direkt kanattan başlayan bir oyun değil aslında Galatasaray'ın oyunu ve bu şekilde orta alan boş kaldığında Galatasaray'a e, oyun üstünlüğünü tamamen vermişti aslında Beşiktaş. Şimdi bakıyorum, N'Koudou gününde değilse eğer Salih'i öne, öne atmak da mantıklı olabilir. Çünkü Salih hızlı oyun olmasa bile top tutar, önde top oynatır. dört bir üç ikinin e, o üçündeki yani dört bir üçün sağ tarafında olabilir Salih mesela. Geri kalan e, diğer tarafta da Redmond yerine Ghezzal iyileştiği zaman özellikle e, ön tarafta top tutan oyuncular. Mesela şimdi İrfan'ı mesela e, Jesus nasıl kullanıyor? Aynı şekilde Ghezzal'ı da burada kullan-, kullanmak isteyecektir. Şenol Hoca tabii ki de farklı formasyonlar deneyecek. Farklı şeyler denemesi de gerekiyor aslında. Çünkü ihtiyacı var takımın. Ve e, Ghezzal, Gedson veya Dele Alli, Salih üçlüsü bu alanda forvetin arkasındaki üçlü olarak e, Salih'in bu tarafta çok etkili olabileceğini düşünüyorum. Terse topu çeker, ortaya tekrar geri döner. Ortadaki oyuncu e, forvet arkası oynayan veya gizli forvet oynayan artık Gedson gibi, Dele Alli gibi oyuncular. E, kimi zaman biliyorsunuz Ghezzal da mesela orta alana doğru e, oyunun belli başlı bölümlerinde on beş yirmi dakikalık bölümlerde ara ara şu bölgelere doğru geldiğini gördük. Ghezzal'ın şöyle şu şekilde ve dediğim gibi Josef gibi bir aynı tarz bir oyuncunun mutlaka transferi şart Beşiktaş'a. Çünkü Necip'i oraya koyup sert bir ikili oluştursanız bile orta sahada e, Necip'in duygusal bir oyuncu olduğunu, kart görmeye çok açık bir oyuncu olduğunu, kırmızı kartı hep cebinde taşıyan bir oyuncu olduğunu her hepimiz biliyoruz. Bunu da defalarca videolarımızda da söyledik. O yüzden e, oraya bir transfer şart diye düşünüyorum. E, N'Koudou ile alakalı N'Koudou'nun maç seçtiğini söyleyemem ama N'Koudou e, bazen gerçekten maç seçiyormuş gibi. Yani bazen bir işler yapıyor ki akıl almıyor. yirmi otuz dakika hiç durmadan bütün toplar ona geliyor. Ya çizgiye inip pozisyon yaratıyor ki ya da e, sağa çekip orta alana bırakıyor. Kaleyi düşünüyor. Yani gerçekten çok etkili bir oyuncu. Bu sene de güzel başladı aslında. Ama bazı maçlarda da hiç yok. Yani hiçbir şekilde varlık gösteremiyor. Çalım bile atamıyor. O yüzden e, N'Koudou'nun üzerine bir oyun kurmanın çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum ben. Yani şu alanda biraz daha yaratıcı oyuncularla e, topu ayağında tutan, biraz daha pasa yönelik oyun oynayan, hızlı oyun değil de set hücumunu daha iyi oynayan oyuncularla şu alanda daha etkili olabileceğini düşünüyorum ben Beşiktaş'ın. Ee, şimdi eski dönemle alakalı konuşalım biraz. Yani Şenol Güneş'in e, En son iki bin on sekiz iki bin on dokuz döneminde bakıyorum o zamanki kadroya mesela. Kenarda kim vardı? Caner vardı, Larin vardı. Ljajic şurada oynuyordu ve Ljajic e, sürekli yaklaşıyordu bu kısma doğru. Ne oluyordu mesela? Larin en azından geri gelmekte çok fazla zorlanmıyordu. Caner sürekli ileri çıkıyordu. Bir kanat gibi oynuyordu. Larin içe doğru kat ediyordu Beşiktaş'ın o zamanki döneminde ve Larin o sene çok efsane bir skor katkısı verdi. Yanlış hatırlamıyorsam sekiz gol on bir asist olması lazım. Tekrardan bir kontrol etmem lazım. Notlarıma eklememişim. Yani böyle bir oyun yaratmak istiyorsanız eğer Salih'i burada kullanmak çok daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum Beşiktaş adına. Çünkü o zamanki Beşiktaş kadrosu yok. Yani daha derin bir kadro vardı dediğim gibi. Nereden baksanız herkes skor katkısı verdi. Ee, en az skor katkısı verenler mesela defans oyuncularından veya orta sahada Josef'le mesela dörder gol katkısı verdiler. Asistlerini saymıyorum bile. Ama baktığınız zaman çok sert de bir oyun vardı. Yani Caner, Medel, Vida, Adriano bunlar sert hücum oynayan oyunculardı. Aynı şekilde e, direkt Quaresma ile beraber ön alanda şurada başlayan o sert baskı, çünkü Quaresma e, ne kadar estetik bir oyuncu olsa da, ne kadar hayran olduğum bir oyuncu olsa da sertlikten hoşlanan bir oyun, oyuncuydu. Ve ön alanda başlayan sert oyun burada sizi karşılıyordu aslında. Beşiktaş'ın e, o üst üste iki sene şampiyon olduğu seneki başarısının buradan geldiğini düşünüyorum ben. E, dediğim gibi Beşiktaş'ta bir şeyler değişmeli. Mutlaka da değişecek. Şenol Hoca da bunların farkında. Mutlaka değişik formasyonlar deneyeceğini biliyorduk. Ben en çok da şaşırdığım üç beş iki. Yani olur mu? Olursa eğer takviye lazım. Dediğim gibi. Ama eğer olursa e, çok sıkıntı yaratacak bir Beşiktaş kadrosu izleriz. Çok heyecanlandırır bizi. Şenol Hoca'nın da çok denemediği bir oyun tarzı aslında. Ama deneyecektir mutlaka. Daha da başka şeyler deneyecektir. Ama dediğim gibi dört üç üçün çok fazla Beşiktaş'a şu anki kadroyla en azından hitap etmediğini düşünüyorum. Sizler de ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.